altı yedi milyon euroluk bir para gerekiyor. Bu altı yedi milyon euroluk bir para Beşiktaş kasasına girerse bu para Sörloth transferinde değerlendirilecek. Sörloth transferinde de ben en büyük Beşiktaş'ın avantajının diğer takımlara oranla yüzde ellisini, yani sonraki satıştan pay olarak teklif edileceği için burada diğer takımlara oranla daha önde görüyorum. Ancak halen transfer bitti demek için de bitmedi demek için de erken, çünkü Beşiktaş herhangi bir resmi girişim, resmi bir teklif Leipzig'e yapmadı.
Hı hı.
Her seferinde yeniliyorum, lütfen, belki sürekli bizi izleyenler var zaten. Lütfen aynı cümleyi kullanıyor gibi demesinler. Alex Teixeira transferini biz burada, Emre, bütün yaz beraber vakit geçirdik seninle. Biz Alex transferini iki ay boyunca senin yanında yüzlerce defa konuştuk yetkililerle. İki ay boyunca Alex'i konuştuk.
Ve en olmayacak denen zamanda oldu.
Alex öyle. Evet. Sörloth transferi de biraz öyle. Biz bir buçuk iki ay boyunca Sörloth'u konuşacağız gibi duruyor. Ancak Beşiktaşlara şunu söyleyebilirim. Beşiktaş üç dört üçün üçlünün soluna, hücum hattının soluna iki tane. Rozier'i yedekleyecek bir tane. İki tane stoper, biri yerli biri yabancı. Rıdvan ayrılırsa sol tarafa bir tane. Buralara bir ila bir buçuk milyon euro seviyesinde iki milyon euroluk bütçeli oyuncular transfer edecek. Geldiklerinde belki biz bile e, isimlerini duyduğumuz zaman nasıl telaffuz ediliyordu diye yetkili isimlere soracağımız transferler olacak. Ancak Beşiktaş'ın santroforu yeni sezonda en az dört buçuk beş milyon euro değeri olan, bütçe oraya ayrılan maliyetli bir forvet oyuncusu olacak, santrofor olacak. Artı olmak da zorunda.
Hı hı.
Beşiktaş santrofor transferini bütçeli bir oyuncu transferi yapmak zorunda. Beşiktaş'taki yetkililerin böyle bir mecburiyeti var. En azından bütçeli ve para...
Bu ligde iyi forvetin olmadan şampiyon olamıyorsun.
Helal sana. Beşiktaş bütçeyi santrofora ayıracak. Alexander Sörloth olmaz altı yedi milyon euro civarında. dört beş milyon euro civarında şimdiye kadar haberleştirmediğimiz başka bir futbolcu olur. Ama maliyetli bir futbolcu olacak ve pivot olacak.
Hı hı.
Yani pivottan kastım üzerine isim veremiyoruz çünkü yani biz
Pivot derken çok da tipik bir pivot değildir bence İsmail.
bildiğin buram buram pivot. Ya buram buram bir doksanlık bir oyuncu gelecek.
Allah Allah.
Yani yolda bakıyorsun bir doksan Beşiktaş'ın santrafor adaylarından biri diyebileceğim bir oyuncu. Ya Beşiktaş'ta hocanın isteği, hocanın raporuyla ilgili elbette üzerine öğrenmek için çalışırım, çalışıyorum da zaten. İsimler özelinde çok fazla üretemesem de tipleme olarak hocanın güçlü, kalıplı, e, ceza sahası içerisinde fiziğini fazlasıyla kullanabilen bir oyuncu isteği var. Buram buram bunu tiplemesini...
Bu arada Koray'dan da Artem Zuba gibi mi?
Müthiş örnek. <laughs> Müthiş. Zuba. Buram buram Zuba. Buram buram Hugo Almeida. Buram buram Alexander Sörloth. Buram buram Cornelius.
Mario Gomez.
Hatırlattın şimdi. Evet. Yani o tiplemede hepsi.
Bu arada şimdi on dakikalık hatta dokuz dakikalık bir süremiz kaldı. Ee, Sercan'dan hem Sörloth hem de Rıdvan konusundaki detayları aldık. Ee, Fenerbahçe ile ilgili Ahmet Selim Kul, sen e, derbi öncesindeki on birden bahsetmiştin. İşte e, savunma kurgusu nasıl oluşur? Kim Min-jae'nin durumundan bahsettik. Şimdi yaklaşık bir iki saatlik süre içerisinde çok fazla Corriere dello Sport'un haberi olarak paylaşılıyor bu arada. Hı hı. E, İtalyan basını Kim Min-jae'nin Napoli'nin radarında olduğu ve belli başlı rakamlar da geliyor. Şimdi bazı kesim çok yazılıyor Kim Min-jae haberleri, işte bunlar hep vitrin haberleri diye mesajlar da geliyor çünkü. Ben de bir yandan Corriere dello Sport'tan haberi bulmaya çalıştım. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi tarihli bir haber var. Daha Kim Min-jae Fenerbahçe'ye transfer olmadan, yanlışım yoksa.
Hı hı.
Ee, yazılan bu haberde de Lazio'nun çok ciddi bir şekilde Kim Min-jae ile ilgilendiği, İtalya oyununa, İtalya savunma sistemine çok uygun olabileceği bir haber var. İzleyicilerimiz de yirmi dört Ağustos iki bin yirmi tarihli Corriere dello Sport'un internet sitesi üzerinden bu habere de ulaşabilirler. Yani bu transfer dedikodularının ne kadar ciddi olduğunun da bir göstergesi. Napoli haberinin bir göstermelik bir haber değil. Kim Min-jae üzerinde çok ciddi bir planlamanın olduğunu gösteriyor.
Evet, evet. Kesinlikle. Zaten Napoli'nin girişimlerini haberleştirdik biz de. İlk açılışı yedi milyon sekiz milyon euro bandında. Yani aslında benim en azından bildiğim resmi teklif bazında en ciddi ilgilenen kulüp Napoli. Hatta e, bu konuda e, yani bu süreç devre arası transfer döneminin de öncesine gidiyor. Devre arasından da öncesine gidiyor. İlk teklifleri yedi sekiz milyon euro bandındaydı. Daha sonra on milyon euronun üstüne çıkacaklardı. Son günlerde işte İtalya basınına kaynaklı, ben de sosyal medyada görüyorum. on on beş, işte on beşler vesaire konuşuluyor. Ki ilk bu haberleri paylaşırken de bu rakamların çıkacağını, hani biraz stratejik başladıklarını söylemiştim. Kim Min-jae
Orada en son iki yüz otuz dört milyon lira, on dört nokta dokuz milyon euro olarak telaffuz edilmiş teklifi Napoli'nin.
teklif. Ee, dediğim gibi ben hani onların üstüne çıkacağını duydum. Ondan sonra oradan çok net bir haber, tabii her konuya da sürekli bakamıyoruz onun da etkisiyle. Ama çıkacaktır çünkü ilk yedi sekiz milyon geldiğinde bu teklif göstermelik, bu pazarlık bayağı uzun sürecek gibi gözüküyor şeklinde bir bilgi gelmişti. Kim Min-jae çok geniş piyasası olan, muhtemelen bu yazın başka teklifler de alacak bu arada. İtalya dışında da teklifler alacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, çünkü Güney Koreli olması sebebiyle her zaman bir turistik tarafı da var. Yani pazarlama tarafı da var işin. Bundan dolayı Kim Min-jae'yi İngiltere'de de takip ediyorlar. İngiltere'den de takip eden takımlar var. İtalya'dan da var. Başka ülkelerden de var. Resmi teklifler artacaktır. Ama Kim Min-jae'nin düşüncesi Dünya Kupası öncesinde yer değiştirmemek. Bunu söyleyelim. Fenerbahçe'nin düşüncesi de Kim Min-jae'yi böyle direkt satmak değil.
Onu da söyleyelim. O yüzden Fenerbahçe zorda kalmadıkça, teklifler yirmi milyon euronun üstüne, yani böyle biraz daha çılgın diyebileceğimiz rakamlara çıkmadıkça bu yaz döneminde ben çok fazla Kim Min-jae'nin transfer olacağına ihtimal vermiyorum. Ama biz bol bol bu haberleri yapacağız gibi gözüküyor. Hatta dediğim gibi yapmaya da başladık. Hatırlar mısın bilmiyorum, transfer döneminin son günüydü, sekiziydi. O gün işte ikinci teklifi, sekiz Şubat'ta ikinci teklifi yapmışlardı. Bu süreç böyle devam edecek. Bakalım sonunda mutlu sona ulaşabilecekler mi?
Hı hı.
İtalyan kulüpleriyle Fenerbahçe pazarlıkları böyle biraz ünlü olmaya başladı. Hem Lazio ile hem Napoli ile Elif Elmas, Vedat konusu.
E şöyle bir durum da var. Sizin bu C V'niz oluyor Elif Elmas transferi sonrasında.
Kesinlikle. Zaten o yüzden Napoli'nin ilgisi tesadüf değil. Ee, orada Fenerbahçe'nin bu konuda iyi bir imajı oluştu ve şöyle de bir imajı var. Tabii pazarlıkların çok çetin geçmesi yönünde de bir imaj var. Vedat da çok başkan satmayacak diyen neredeyse vazgeçecekti. Böyle blöfler yapıldı. Ee, Elif Elmas da keza öyle. Başkan orada tok alıcı rolün, tok satıcı rolünde. Kim Min-jae'de de benzer durumlar yaşanabilir ama ne Fenerbahçe'nin bu yaz döneminde satma niyeti var, e, ne de e, Min-jae'nin şey öncesi, Dünya Kupası öncesi ayrılma niyeti var. Sadece Kim Min-jae için değil, Fenerbahçe finansal fair play'den dolayı veya limitlerden dolayı zorda kalmazsa, zorunda kalmazsa değerli oyuncuların hiçbirini satmayı düşünmüyor.
Oyuncu satışı yapmayacak.
Çünkü şampiyonluk
Ee, az bir süremiz kaldı.
Önemli bir konuyu açmak istiyorum. <laughs> Madem derbiden bahsettik. Geçen derbide Sercan konuyu açtığı için bu sefer ben görevi üstleniyorum. Geleneğimizi sürdürelim. Bir
Tahmin ettiğim şey mi?
Gerçekleşmeyen gelenek değil mi?
iddia.
canımı sıktı şu anda, tadımı kaçırdım.
Şu an konuyu kapattım.
Ben konuyu kapattım. <laughs> Galatasaray'da başkanlık seçimi yaklaşıyor.
<laughs> Oradan gerisi.
Yani bir iddia konusunu bence gündeme getirmemiz gerekiyor.
İddia. Ya ben Fenerbahçe, şimdi ilginç bir şey söyleyeceğim
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi.
Ben Beşiktaş'a güveniyorum.
biraz.
Saçlarımı kazırım.
Çok yukarıdan
Saçlarımı kazırsın.
Şu an canlı yayın mıydı bu?
başladı orada. Çok çok yukarıdan açtı.
Canlı, ay bu canlı yayın değildi değil mi?
Ben
Tabii bant.
Banttı değil mi?
Tabii tabii.
Ha, tamam, geri alabiliyoruz.
Fenerbahçe taraftarı gidiyor olabilseydi, ya bunu biraz mantıksız bulabilenler var ama Fenerbahçe'nin son yıllardaki deplasman, dur abi dur, deplasman
Ahmet, neye güveniyorsun lütfen?
Kazıtıyor musun, kazıtmıyor musun onu söyle.
tribünleri, saç kazıtma ne ya?
<laughs>
Senin saçın mı var?
Benim zaten saçım yok. Ne olur.
<laughs> Senin saçın mı var?
Tolga abi içeride. Benim zaten saçım yok. Ben saçımı kazırım.
Beni şimdi konuşturmayın.
Kazırım derken zaten ucunu alırım.
Yok yok ben
<laughs> Zaten saçım yok yani.
ben zaten ee, şu ben yok yok ben öyle bir iddiaya girmiyorum.
Ahmet sen düşün yani. O kadar güzel saçlarım var ki.
<laughs> Baksana Sercan, bunlar kazıtılır mı?
İnsan kıyamaz ya.
altı ayda geri gelmez bunlar. <laughs>
O zaman ihaleyi biraz daha küçülterek bence
Buyurun.
Evet.
iddiayı yenileyelim. Yani siz bulun tabii ki bir şey de.
Ya sorun değil.
Moderatör olarak bence sen
Taraftar gelseydi fe- kesin Fener kazanırdı diyordum.
sen güvenmiyor musun Fenerbahçe'ye?
Hayır bak, taraftar olsaydı kesin Fener kazanırdı diyorum.
Bunu mu iddia ediyorsun şu an?
Bak kazanırdı. Şimdiki düşüncem şu, samimi bir şekilde Fenerbahçe bence istediğini alacak.
Yani iki farklı mağlup olmayacak mı?
Beraberlikte yetiyor. O anlamda söylüyorum.
Moderatör olarak lütfen adını sen koyar mısın?
Adını lütfen koyar mısınız?
Ya, ya Fenerbahçe kazanacak ya da Beşiktaş.
Tamam, eyvallah.
Yani <laughs> o kadar.
Hayır.
İddianın adını.
Adı, iddianın adını koyar mısın lütfen?
Gerçekleşecekse koyalım adını.
Gerçekleşecek. <laughs> Emre Kaplan gibi biz olmayacağız, sözümüzde duracağız.
Emre.
Özür dilerim kardeşim. <laughs>